Merhaba değerli öğrenciler, ben İlker Hoca. Instagram'da ibbmatematik sayfamda paylaşmış olduğum ara tatil sorularının çözümlerini yapacağım şimdi. yedinci sınıfla devam ediyoruz. Birinci sorumuzda aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Bakın şimdi A şıkkında altı ile eksi bir çarpmış. Eksi altı doğrudur. B'ye baktık. Eksi on yediyi eksi bire bölmüş. Artı on yedi doğru. C'ye bakın. Eksi iki çarpı artı üç eksi altı olacaktı. Yanlış olanı bulduk. Birinci sorumuz C idi. İkinci soruya bakalım. Sayı doğrusu üzerinde modelleme sormuş. Bakın burada başlangıç noktası her zaman sıfırdır. Sıfırdan sağa üç birim gitmiş. Yani artı üç. Ucuna ekleme yaptığı için toplama diyeceğiz. Ve sol tarafa bakın sol tarafa beş birim. Sola gidenler eksi olduğu için eksi beştir. Bu işlemin sonucu da eksi iki çıkacak. Bakalım hangi işlem? Artı üç artı eksi beş cevap Adana'ydı. Diğer sorumuza bakalım şimdi. Eşitliğe göre üçgen eksi kareyi sormuş. Bakın şimdi burada artı beş ile üçgeni toplamış. sıfır olduysa üçgen eksi beştir. Bakın diğer tarafta da bir birleşme özelliği var. Bakın burada artı iki var. Burada da var. Eksi yedi var. Eksi yedi var. Olmayan sayı yani kare artı altı olacak. Şimdi işlemi yapalım. Eksi beş eksi artı altıdır. Çıkarma işleminde işaret değiştirelim. Hemen bunu artıya bunu eksiye çevirelim. Bakın eksi beş artı eksi altı cevap Adana eksi on bir çıktı. Diğer sorumuza bakalım şimdi. Eksi yirmi dokuzdan büyük otuzdan küçük tam sayıların toplamını sormuş. Bakın şimdi burada eksi yirmi dokuzdan büyük sayılar eksi yirmi sekiz, eksi yirmi yedi, eksi yirmi altı, eksi yirmi beş bu şekilde gidiyor. Nereye kadar? otuzdan küçük sayılar dediği için yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuza kadar gidiyor. Yani otuz dahil değil. Bakın şimdi bunları tek tek toplamayacağız. Eksi yirmi sekiz artı yirmi sekiz ile sıfırladı. Eksi yirmi yedi artı yirmi yedi ile sıfırladı. Hepsi birbirini bu şekilde sıfırladı. Kalan sayımız aslında yirmi dokuz olduğu için yani sıfır artı yirmi dokuzdan cevap yirmi dokuz çıktı. Cevap Ceyhan'dı. Şimdi beşinci soruya bakalım. beşte de bir işlem sorusu. Önce köşeli parantezin içi yapılır. Bakın burada eksi dört artı on iki var. Yani cevap artı sekiz çıkıyor. Bakın burada eksi dokuz çıkarma işlemi var. Çıkarmada işaret değiştirelim. Hemen bunu artıya bunu da eksiye çevirelim. Eksi dokuz artı eksi sekiz oldu. Onların toplamı da eksi on yedidir. Cevap Adana'ydı.
Altıncı soruda da aynı şekilde bir işlem sorusu. Önce yine her zaman gibi parantezin içi, köşeli parantez varsa onun içini yapalım. Bakın burada birinci sırada çıkarma var. Hemen işaret değiştirdim. Bunu artıya, bunu eksiye çevirdim. Eksi on üç artı eksi dokuz daha. Eksi yirmi iki bulduk. Eksi dedik. Şimdi bu parantezi de yaparsak eksi yedi, eksi dört. Buradan da bir eksi on bir geldi. Yine işaret değiştireceğiz. Bu artıya döndü. Bu da artıya döner. Eksi yirmi iki artı artı on birden cevabım eksi on bir çıktı. Cevap Bursa'ydı. Yedinci sorumuzda bir kuvvet sorusu. Bakın şimdi burada eksi ikinin üçgen kuvveti, yani üçgeninci kuvveti on altıymış. Yani eksi iki üzeri dört olduğu zaman cevap on altı çıkar. Üçgen dörttür. Aynı şekilde orada karenin üzerinde üç var ama eksi yirmi yedi çıktığı için dikkat edin. Kare eksi üç olacak. E şimdi yerine koyalım. dört eksi eksi üç. İşaret değiştirelim hemen. Çıkarma işleminde işaret değişti. Kaç yapar? dört artı üçe döndü işlem. Cevap yedi idi. Cevap Denizli. Bakın şimdi bir kuvvet sorusu daha. Bunların tek tek sonuçlarını bulalım. Burada eksi beşin karesi yirmi beş. Eksi üçün üçüncü kuvveti eksi yirmi yedidir. Bakalım eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi sekizdir. Eksi üçün ikinci kuvveti dokuzdur. dördün üçüncü kuvveti altmış dört çıktı. sekizin eksi sekizin karesi altmış dörttür. Bakın işlemleri şimdi karşılaştıralım sayıları. yirmi beş büyük olduğu için burası büyüktür. dokuz büyük olduğu için bu taraf dokuz büyük olacak. Burada da bir eşitlik var. Hangisi oluyor? Bakın şimdi yıldıza A elendi. B elendi. Eşittir olan zaten kareydi. Yeşil kare. O da deniz ışıkına bakarsanız görürsünüz. Cevap Denizli'ydi. Şimdi dokuzuncu soruya bakalım. dokuzda da bir işlem sorusu. Yine parantezin içi yapılır önce. Bakın çıkarma işlemi olduğu için bunu hemen artıya çevirelim. Eksi dört artı artı yedi, yani bunun sonucu artı üç bulundu. Artı dokuz demiş. Artı üç artı dokuz daha cevap Ceyhan, yani on iki idi. Diğer sorumuza bakalım. Bir problem sorusu. Burada bize ne vermiş? Deniz seviyesinden yükseldikçe her iki yüz metrede hava sıcaklığı bir santigrat derece azalmaktadır. Yani iki yüzde bir azalıyor. Dikkat edin. iki yüz yükseldikçe bir derece azaltacağız. Deniz seviyesinde hava sıcaklığı eksi beş ise altı yüz metre yüksekliktekini sormuş. Bakın burada eksi beş. Şimdi her iki yüzde bir azalıyorsa altı yüzde üç derece azalır.
Aslında eksi beşten çıkartacağız. üç dereceyi çıkartmayı yaparsanız işaret değiştirdiniz. Bunu artıya, bunu eksiye çevirdiniz. Cevabımız eksi sekiz oldu. Yani son sıcaklığımız eksi sekiz dereceymiş. on birinci soruya bakalım. Şekildeki simetri aynası sayı doğrusuna dik konumdadır. İki noktasında bulunan aynaya bakıldığında eksi beş sayısı hangi sayı üzerinde görünür? Bakın şimdi ayna tam iki noktasında ve bu aynaya bakılan yer, yani baktığımız yer eksi beşte. Bunun şu arasındaki uzaklık ne kadar? Kaç birim? Sayın bakalım. iki, dört, altı, yedi. Yani bu yedi birim. Peki aynada da tam diğer taraftaki uzaklığı da yedi birim olması lazım. Yani ikiden sayarsanız bu şekilde yedi birim uzaklığı düşüneceksiniz. ikiden yedi birim uzaklıkta ne vardır? Şurada bir yerde dokuz vardır. Yani cevap Denizli'ydi. on ikinci soruya bakalım. Burada da bir rasyonel sayı sorusu. Bakın orada eksi üç bölü dört eşittir üç bölü kare demiş. Aslında eksiyi kesir çizgisinin önüne yazmış. Biz burada aşağıya da yazabiliriz. Eksi dört olacak kare. Eksi beş bölü altı. Burada da üçgen yerine yani eksi beş yazarsak yine eksi beş bölü altı eşit olur. Eksiyi paya da yazabiliriz. Bakın diğerinde eksi bir bölü eksi yedi. Aslında eksi bölü eksi artı olacağı için bunun sonucu artı olacak. Yani oradaki daireye o kısma artı yazacağız. Artı bir yazacağız. E bakın yerine yazalım şimdi. Eksi dört artı eksi beş artı artı bir. E bu işlemin sonucunu toplamayı yaptığınız zaman da eksi sekiz çıkacaktır. Cevap Ceyhan'dı. Şimdi diğer sorularımıza bakalım. Yine bir problem sorusu herhalde. Aşağıda dört ilin hava sıcaklık değerleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Tokat eksi üçmüş. Bakın bilgilere göre bunların toplamını sormuş. Bakın şimdi Tokat'ı vermiş. Ordu'yu Tokat hava sıcaklığının dört derece yüksek olarak söylemiş. Yani Tokat'taki eksi üçü dört ile toplayıp bulabiliriz. E kaç olur? Eksi üç artı dört bir derece. Ordu'yu bulduk. Ordu'daki hava sıcaklığından beş derece düşük Sinop'muş. Yani birden beşi çıkartırsak buluruz. E bu da eksi dört derece. Şimdi Sinop'taki hava sıcaklığından iki derece yüksek. E yine yapalım. Eksi dört artı iki eklersek bu da eksi iki derece. Hepsinin toplamını sormuş. Toplayalım. Burada eksi üç var. Eksi dört de burada var. Kaç oldu? Eksi yedi. Eksi iki de burada var. Eksi dokuz oldu. Artı bir de burada var. Cevap eksi sekizdi. Adana'ydı.
Bir tablo vermiş. Bakın ne demiş tabloyla ilgili? Satır ve sütunların toplamı birbirine eşittir. Buna göre A artı B artı C'nin değerini soruyor. Bakalım mesela şu kısmı toplarsak toplamın kaça eşit olduğunu bulabilirsiniz. iki, altı daha sekiz, eksi beş, buradan üç geliyor. Demek ki tüm satır ve sütunlar üç olacak. Mesela buradan B'yi bulabilirim. altı, bir daha yedidir. Bunun üç olması için B'nin eksi dört olması lazım. B'yi buldum. Aynı şekilde şimdi C'yi bulalım. Bakın sıfır, eksi dört toplarsam eksi dört. C ile toplayacağım ve bunun üç olması lazım. E bu sayı da yedidir. Yani C'yi yedi buldum. A'yı bulalım şimdi de. Bakın eksi beş, sıfır daha eksi beştir. A'ya hangi sayı koyarsam yine sonuç üç olur. sekizi koyarsam A sekiz olursa sonuç üçtür. A'yı da buldum. Şimdi işlemi yapalım. A'yı kaç bulduk? sekiz artı B'yi kaç bulduk? Eksi dört. C'yi de yedi bulduk. E bunları toplayalım. sekiz artı yedi buradan on beş. Eksi dört de buradan geldi. Cevap artı on birdi. Cevap Adana. Diğer sorumuza bakalım. Artık klasik soru tiplerinden birisidir bu soru. Dart tahtasına her bölgeye ait puanlar verilmiş. Bakın artı beş, eksi dört, artı üç ve eksi yedi. altı atış yapan bir kişinin her bölgeye en az bir, en fazla iki atış yaptığı biliniyor. Yani her bölgeye bir tane muhakkak atılması lazım. Buna göre bu kişinin alabileceği puan en az kaç olur? Şimdi her bir bölgeye bir tane atıldığı için aslında her bir bölgeyi toplayabiliriz. Aslında artı beş artı eksi dört, yani her bir bölgeye atış yaptığımızı düşünün. Hepsinden puanlarımızı alalım. Bakalım kaç puan aldık. Artı üç, eksi yedi. Şimdi bakın toplayalım. Eksi dört, eksi yedi daha eksi on bir. Burada da artı beş artı üç var. Artı sekiz yapar. Bunları toplarsam eksi üç. Bir atış yaptığım zaman hepsine eksi üç puan aldım. En az olması için kalan iki atışımı da en az olanlara yapmam lazım. Dikkat edin. Burada hangisini yapacaksınız? Mesela yani düşündüğünüz zaman puanın en az olmasını istiyorsunuz. Dikkat edin, en fazla iki isabetli demiş bir bölge. Ona da dikkat edin. Burada mesela şöyle yapabilirsiniz. Eksi yediye bir tane daha atış yapabilirsiniz. Sonra eksi dörde de bir atış yapabilirsiniz. altı atışı da tamamlarız. Yani eksi yedi artı eksi dört bir atış da buradan, iki atış da buradan geldi. Toplam eksi on bir puan burada var. Bir de her birine birer atış yaptığımız zaman eksi üç puan vardı. Bu ikisinin toplamı da eksi on dört puan olarak bulundu. Cevap Denizli'ydi.
Şimdi son sorumuza bakalım. Bir bilgisayar programında sayı giriliyor ve işlem adımları verilmiş. Burada dikkatli bir şekilde işlemleri okuyacaksınız. Bakalım hangi sayı girmiş? dört sayısını giriyor. Bakın birinci adım dört sayısını girdik. İkinci adım dördün eksi iki eksiğini al. Yani dört eksi eksi iki. İşaret değiştirdim hemen. Cevap altı çıktı. Sonuç negatifse beşinci adıma git demiş. Ama sonuç altı çıktı. Yani pozitif. O zaman dördüncü adımdan devam et. Şimdi dörde geldim. Sonucun toplama işlemine göre tersini al ve ikinci adıma geç demiş. E, altı bulmuştum. Toplamaya göre tersi eksi altıdır. Şimdi eksi altı ile ikinci adıma geldim. Demiş ki ikinci adım eksi iki eksiğini al. E yine eksi diyelim. Eksi iki. Bakın işaret değiştirdim. Eksi altı artı artı iki yani sonucum eksi dört çıktı. E buradan sonra beşinci adıma git demiş. Yani sonucu ekrana yaz diyor. Eksi dördü ekrana yazdım. Cevabım Bursa olarak bulundu. Son sorumuzdu. Sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Diğer ara tatillerin çözümleri için kanala abone olun. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Diğer soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.